Herkese selamlar. Python eğitim setimizin 127. dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte yine regular expressions'lara devam edeceğiz ve setler konusunu görmeye çalışacağız. Şimdi gördüğünüz gibi şu köşeli parantezleri biz kullanarak bazı özel izinler verdireceğiz metinlere. Diyeceğiz ki, örnek veriyorum, metinimizde bakın diyelim ki P harfi, R harfi ve S harfinin geçmesini istiyorum. Sadece bunlara izin vermek istiyorum. O zaman bana diyor ki Python, şu köşeli parantezleri kullanarak oluştur. Şuraya find all diyeyim. Bakın P, R ve S. Şu ikisi büyük harf olacak şekilde. Yalnızca girilecek metinde ben bunlara izin veriyorum. Başka harf giremezsin demiş olacağım. Şu şekilde bir çalıştırayım. Gördüğünüz gibi sadece bu harflere izin verdi. Ve bu metindeki bu harfleri bana liste olarak geri getirdi. Eşleştirme varsa da bana eşleşme var veya yok diye if ile bunu söyletebilirim. Peki şunu söyleyebilir miyim? Mesela burada A harfi ile F harfi arasındaki harfleri, bunlar da dahil, sadece bunlara izin ver diyebilir miyim? Bunlara uyuyorsa getir, uymuyorsa else bloğuyla kullanıcıya bir hata mesajı verelim. Diyelim ki yalnızca A ve F harfi arasındaki harfleri girebilirsin diye kullanıcıya bir mesaj verebilirim. Peki yukarıdaki metni biraz daha genişletelim. M diyelim, örnek veriyorum. Bakın A harfinden M harfine kadar olan tüm harflere izin verdi buradaki harfleri ve list olarak sonuç olarak bana geri getirdi. Peki başka ne yapabilirim? Mesela ben bunları gruplayabilirim. Diyebilirim ki A harfinden başla, işte M harfine kadar olanlara ard arda gelenleri yaz. Plus bunu sağlıyordu değil mi? Bakın L geldi. Bakın H'i aldı, E'yi aldı, L'yı aldı, I'yi aldı. Bu şekilde gördüğünüz gibi M ve I'yi aldı. Şu şekilde gruplaya gruplaya götürdük. Artık ard arda şuradaki kurala uygun olanları yazdırdı ve her birini bir grupta topladı. Ben istemediğim harfleri nasıl belirteceğim? Kardeşim ben şu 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 harflerin kullanıcı tarafından girilmesini istemiyorum dersem ne olacak? O zaman caret'i kullanacağız dostlar. Hemen şöyle göstereyim. Bakın caret diyeceğim. Diyeceğim ki mesela ne diyelim? Sallayalım. E harfi, A harfi, L harfi ve S harfini ben istemiyorum. Burada girilen metinde ben bunları istemiyorum nasıl derim? Bakın bu şekilde derim. Gördüğünüz gibi A harfi yok, E harfi yok, L harfi yok ve S harfi yok. Gördünüz mü? Bunlar dışındaki her karaktere izin ver diyorum. Bu şekilde bir regular expression kurabilirim. Buradaki caret aslında siz şuradaki köşeli parantezin içerisinde kullanırsanız dostlar, demek ki şu harfleri istemiyorum şeklinde algılanacak. Peki sadece rakamlara izin verilir diyelim. O zaman 1'den 7'ye kadar olan rakamlara sadece izin veririm diyorum. Bak şöyle belirtiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Sadece bu rakamlara izin ver, başkasına izin verme diyorum.
Bakın listim sadece 3'ü döndü. Geriye kalan noktalama işaretleri, büyük harf, küçük harf hepsini görmezden geldi. O boşluk, bunların hepsini görmezden geldi ve dedi ki sadece ve sadece benim buradaki desenim, pattern'ım rakamlara izin verir. Yani senin girdiğin metin rakamlardan oluşmuyorsa ben bir hata mesajı vereceğim. Örneğin kişiden yaşını istediniz. Kişi harf girmeye kalktı. Burada kişiyi uyarmamız gerekiyor. Kardeşim sadece rakam gireceksin diye söylememiz gerekiyor. Elbette çok kibar olmalıyız. Bazılarının kalbini kırmamalıyız. Aksi halde uyarı mesajında ne vereceğinizi biliyorsunuz. Şimdi diyelim ki şöyle tek tek girmek mantıksız. Bu bana da mantıklı gelmez. Şunu yapabilir miyiz? Bakın 0'dan 9'a kadar. Sadece rakam. 0'dan 9 ve 0-9'da dahil olmak üzere rakamlar sadece girilebilir. Sadece buna izin veririz. Diyemez miyim? Diyebilirim. Mesela şuraya bir 19 da yazayım. Burada bakalım ne gelecek. Bakın 3 ve 19 geldi. Bu metinden sadece 3 ve 19'u seçtik ve bunları kullandık. Şuradaki plus ise ard arda gelmelerini sağlamak için, gruplamak için kullandığım ifade. Yoksa bakın 3, 1, 9. Her rakamı ayrı ayrı alacak. Fakat ard arda geldiği sürece hepsini almasını istiyorsam şurada plus'ı yazacağım. Çok da mantıklı olur. Her neyse, plus neydi? Bir veya daha fazla kez geçmesini sağlamak için kullandığımız meta karakterdi. Başka ne yapabiliriz? Mesela şunu diyebilir miyiz? Bakın 0 ile 5 arası ve 0 ile 9 arası. Bakın iki basamaklı bir sayı istiyorum diyebilir miyim? Diyebilirim elbette. Ben ne yaptım aslında biliyor musunuz? Bakın şu 0 ile şu 0'ı eşleştirin. Ben 0 0 ile şuradaki 5 ile şuradaki 9'u eşleştirin. 59 arasında. Sadece iki basamaklı olacak şekilde 0 0 ile 59 arasında. İşte 0 1, 0 2, bla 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 0 9, 10, 11, bla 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 59'a kadar olan sayılara izin veririm. Yani iki basamaklı olacak. İki basamağı ben burada belirttim. Bakın iki tane grup oluşturdum. Birini 0'dan 5'e, birini 0'dan 9'a. Aslında ne yaptım? 0 0, 0 1, 0 2, 0 3 diye götüreceğim. Nereye kadar? 5'in 9'una kadar, yani 59'a kadar. O zaman bakın 19 sayısı gelecek. Bakın şu 3 sayısını almadı. Neden almadı? Çünkü bu iki basamaklı bir sayı değil. Bana iki basamaklı bir sayı lazım. İki basamaklı olması gerekiyor. Mesela ben şuraya 10 yazayım. Bakın 10'u aldı. Peki. Bakın 0, 1, 0, 3 de yazabilirim. İki basamak yazıyorum burada. Bakın 0, 3. Ne dedim? 0, 0'dan başlayacak. Hemen bakın 0, 0'dan başladı. Nereye kadar? 59'a kadar. İspatlayalım. Bakın 59 geldi. Peki 60 girersem ne olacak? Elbette bu geçersiz olacak. Gördüğünüz gibi boş bir değer aldı. Listemde herhangi bir eşleşme bulamadı. Peki bunu ispatlayalım. Bakın şöyle yapalım. 1 5'e 6'ya 9 diyelim. Şimdi bu ne demek dostlar? Bakın şu 1 şu 6 ile, yani 16 ile bakın şu 5 şu 9 ile 59 arasındaki sayılar geçerli diyorum. Bunu değiştirebilirim elbette. Ama şimdilik böyle olsun. Şimdi 16 ile 59 arasındaki sayılara izin vereceğim. O zaman ben 15'i girdiğimde izin alamayacağım. Eşleşme olmayacak. Bakın eşleşme olmadı. Boş. Ne zamana kadar? 16 girene kadar. 16 girersem olacak. Bakın 16. Başarılı bir şekilde oldu. 59'a izin verecek. Fakat yine 60'a izin vermeyecek.
Hemen şuraya 60 yazıyorum. Bakın 60'ı almadı. Ben şu 59'u da silersem boş bir list bana dönecek. Bakın boş bir list döndü. Dedi ki şuradaki eşleşmeye uyan herhangi bir metin girmedin diyor. Beni cezalandırıyor. Peki şunu diyebilir miyim ben? Madem burada setleri kümelerden konuşuyoruz. Ben şunu diyebilirim bakın dostlar. Girilen sayı A'dan Z'ye küçük harf olabilir. A'dan Z'ye büyük harf olabilir. Bakın bu şekilde yazmak zorundayız. Bakın küçük harfi A tire Z, sonra büyük A tire büyük Z. Tamam mı? Burada hem lowercase hem uppercase'lerini kullanacağız. Böylelikle şunu demiş oluyorum. Sadece küçük harf veya büyük harflere izin veririm diyorum. Şuraya plus'ı da bırakayım ki gruplasın bana. Bakın hello'yu aldı. Python'ın regular expression is awesome'ı aldı. Neyi almadı? Bakın ünlemi almadı. Noktayı almadı. 3'ü almadı. Sadece küçük harf ve büyük harfe izin verilir dedik. Peki şurada 0'dan 9'a rakamlara izin verilir diyebilir miydik? Bakalım. Bakın rakamlar da geldi. Gördünüz mü? Sayılarımız da geldi. 3 ve 60 da geldi. Ama hala ne gelmedi? Ünlem yok. Bakın nokta yok. Yani gördüğünüz üzere ünlem ve noktaları almadık hala. Gördünüz mü? Bakın ne yapabilirmişim? Ben bir grupta küçük harfleri al. Hemen şöyle göstereyim bakın. Küçük harfleri al, büyük harflere izin ver, rakamlara izin ver şeklinde bir grup oluşturabilirim. Gerçekten çok kullanılıyor. Gayet de kullanışlı ve güzel bir pattern, desen diyebilirim bunun için. Şimdi setlerde meta karakterlerin özel bir anlamı yoktur. Şimdi bakın bu plus işareti benim için şu an özel bir anlamı var değil mi? Çünkü ne demiştim ben burada meta karakterler için? Bakın plus bir veya daha fazla kez geçeceği anlamına geliyor. Hiç geçmeyebilir veya birçok kez geçebilir anlamına gelen asterisk vardı. Hemen şöyle göstereyim. Başka ne vardı? Bakın soru işareti vardı. Yani question mark. Neydi? Ya hiç geçmeyecek ya bir kez geçecek. Geçen derslerde gösterdim. Question mark'ımızı da alalım. Veya dostlar bakın şurada dot'ımız vardı. Yani nokta. Nokta ne işe yarıyordu? Herhangi bir karakter demek. Yani bir karakter olacak şekilde herhangi bir karakter. Veya bakın burada pipe operator dediğimiz boru operatörü dediğimiz diklik var. Hemen onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi bunların birer özel anlamı var değil mi? Çünkü bunlar meta karakterler. İşte dolar bir kelimenin veya karakterin aradığımız metinde onunla bittiğini göstermek içindi. Caret onunla başladığını göstermek içindi. Dot herhangi bir karakteri olduğunu belirtmek içindi. Zaten burada şu an setleri çalışıyoruz gördüğünüz gibi. Veya bakın curly brackets dediğimiz İngilizce'de süslü parantezler neyi sağlıyordu? İşte ben şu kadar sayıda karakter gireceğim. Örneğin 3 sayıda gibi. Şimdi bu da veya işlemini sağlıyor değil mi? Bunların özel anlamı vardı. Fakat bana diyor ki sen bunları şurada kullanırsan herhangi bir özel anlamı yok. Mesela plus'ı kullandığımızı düşün. Herhangi bir özel anlamı yok. Burada artı işareti demek dostlar. Hiçbir anlamı yok. Tamam mı?
Bakın, herhangi bir şey bulamadı. Eşleşme yok. Ama ben buraya bir plus eklersem şuraya, gördüğünüz gibi artık anlamı olacak. Bakın, bir tane plus var dedi. Eşleşmeyi buldu yani. Herhangi bir sonuç ziyanı yok gördüğünüz gibi. Veya şurada asterisk kullanırsam, şurada asterisk kullanırsam herhangi bir özel anlamı yok. Bu metinde asterisk kullanmış mı onu kontrol edecek. Yani kullanılmasını istiyorum. Kullanılmasını zorunlu tutuyorum aslında. Kullanmazsa eğer if de result kontrol edeceğim ve kişiyi şurada else ile hataya düşüreceğim. Diyeceğim ki sen asterisk ifadesini kullanmadın. Yazılımımız bu şekilde ilerleyecek. Peki, bunu da göstermek istedim. Şimdi find all metodunu gördük. Biraz da search metodunu görelim dostlar. Bakın, search metodunu görmek için çalıştırıyorum ve burada backslash s ne işe yarıyordu hatırlarsanız geçen dersten? Boşlukları bulmamı sağlıyordu, değil mi? Hadi şimdi ben şunu diyorum dostlar. Search, ara. Boşluklara göre bakın. Benim desenim boşluklara göre arama yapacak. Search metodunu çağırdım. Bakın, bana match, eşleşme nesnesi dediğim bir nesneyi verdi. Buradaki regular expressions modülü. Bana diyor ki 5. indeksten konumunu veriyor. Başlıyor, 6. indekste sonlanıyor diyor. Bana hangisini veriyor? İlkini veriyor dostlar. Şimdi bakın, sayalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Bakın, gerçekten 5. indeks benim boşluk. İlk boşluğu verir tabii ki. Regular expression uygularsanız düzenli ifadeyi ve search metoduyla uygularsanız ilkini verir. Bakın, ilki şurada. Gerçekten 5. indekste başlıyor, 6'da bitiyor. 6'da ne varmış? P varmış. Güzel. Şimdi ben şunu diyebilir miyim? İndeks olarak konumunu döndür. İlkinin konumunu döndür diyebilir miyim? Diyebilirim. Nasıl derim? Bakın, start metodu var. Geliyorum şuradaki result'a start metodunu uyguluyorum. Bana ver diyorum. Bakın, 5. Diyor ki 5 numaralı indeks senin ilk boşluğunu ifade ediyor. Böylelikle ilk boşluğumuzu biz search ile bulabiliriz. Nasıl? Start metoduyla. Şuradaki result'a attık bu search'ü. Buradaki variable üzerinden buna ulaşabiliriz. Peki eşleşmeyi bulamazsa ne olacak? Mesela ben buraya PHP dersem PHP diye bir şey var mı? Yok. O zaman bakın hatayı verdi. Neymiş? Bakın, attribute error hatasını verdi. Peki o zaman şöyle yapabilir miyiz? Şimdi ben burada start'ı kullanmayayım çünkü bulamadı. Sadece result'ı almaya çalışayım. Bakın, none değerini verdi. Dedi ki PHP bulunamadı. PHP bulunamadığı için none değerini bana geri verdi aslında. Peki search ile kullanılabilecek bazı metotlarımız var. Onları da göstereyim. Şimdi span metodu var. Eşleşmenin başlangıç ve bitiş konumlarını içeren bir tuple döndürüyor bana. Mesela şimdi burada gelelim. Diyelim ki backslash b. Ne yapalım? P. Bu ne demekti? P yani uppercase P ile başlayan, yani büyük harf P ile başlayan kelimeyi bul bana demiş oluyordum, değil mi? Backslash B bunu sağlıyordu. Sonra geleceğim, diyeceğim ki backslash W, büyük harf, küçük harf, rakam vesaire hepsini bana ver. Şöyle plus'ı da atayım. Her birini bana ver. Böylelikle kelimeyi ben alacağım. Şimdi result dedikten sonra şurada span adında bir metot var. Span bana neyi döndürüyor? Bana bu kelimenin geçtiği konumu döndürüyor. Bakalım. Bakın 6'da başlıyormuş, 12'de bitiyormuş. Sayalım, gerçekten öyle mi? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gerçekten P harfim 6. indeksten başlıyor konum olarak. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şuradaki boşluk 12, 12 ile bitiyor gerçekten. Gördüğünüz gibi eğer size herhangi bir kelimenin başlangıç ve bitiş konumu lazımsa span dediğimiz şuradaki metodu kullanabilirsiniz. Peki arama yaptığımız string'i yazdıralım. Şimdi ben nerede arama yaptırıyorum? Gördüğünüz üzere şuradaki Hello Python 3 Regular Expressions is awesome ve 60 değerini görüyorsunuz. Bakalım. Gördüğünüz gibi olduğu gibi string'imi yazdırdı. Nasıl yapıyormuşum? Arama yaptığım string'i direkt string yazarak bana ver demiş oldum. Gerçekten ilginç bir komut. Eşleşmenin sağlandığı bölümü ekrana yazmak için ise group metodunu kullanabilirsiniz. Şimdi ben burada ne yaptım? Ben burada bakın backslash BP. Bu ne demek dostlar? P ile başlayan kelimeleri bul. Bakın başlanması P ile olacak. Çünkü backslash B başta olduğu zaman P ile başlamak zorunda kelime. P ile başlayan tek kelime ne? Python. Ben diyorum ki ondan sonrasını W ile bakın backslash W attım ve plus dedim. Dedim ki ondan sonra kelimenin bütününde artık kaç karakter varsa hepsini yazdır demiş oldum. Şimdi bu yazdırdığım kelime aslında Python. Peki bunu nasıl alabilirim? Bunu da group adında bir tane metodu var. O şekilde alabilirim. Hemen group'u yazdım, tıkladım. Gördüğünüz gibi Python'ı bana verdi. Veya bakın büyük R harfini gireceğim. Regular'ı almak istiyorum. Gördüğünüz gibi regular'ı aldım. Dedim ki R harfiyle başlayan kelimeyi bul ve devamında yazı olabilir, büyük harf olabilir, küçük harf olabilir, rakam olabilir. Ne varsa önemli değil. O kelimenin bütününü bana yazdır demiş oldum. Bir veya daha fazla geçecek şekilde hepsini al demiş oldum. Evet, bu da bizim için önemli bir nokta idi. Şimdi bakalım başka hangi metot vardı? Find all'u zaten size gösterdim. Search'ü az önce gösterdim size. Split ve sub var dostlar. Split ve sub'ı da görelim. Split function'ı her eşleşmede string'in bölündüğü bir list döndürür. Mesela ben diyorum ki şu şekilde boşluk karakterini görünce benim için böl ve onu bir list olarak bana geri gönder. Bakın hemen görelim, bize list olarak geri gönderecek mi? Evet, bakın bana bir liste olarak gönderdi. Peki nereden bölmüş? Şu gördüğünüz bakın boşluklardan itibaren bölmüş. Şöyle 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 kesik atmış ve bana bir list döndürüyor. Split'in olayı bu. Peki bölme sayısını belirtebilir miyiz? Elbette belirtebiliriz. Mesela iki kez. Sadece bunu iki kez uygula diyebilirim. O zaman ne yapacak? Bakın gelecek hello'da bir kez bölecek. Python'da ikinci kez bölecek ve böyle bakın 1, 2, 3 parçalık bir list bana verecek. Kontrol edin. Bakın 1, 2, 3 parçalık bir bana list verdi. Peki şuna dikkat edin. Bana dedi ki deprecation warning. Bu ne demek? Bakın pozisyonel argüman dediğimiz bir şey vardı değil mi? Ya bu şekilde yazarsın ya da key value şeklinde, hatırlıyor musunuz? Ben size function'ları anlatırken argümanlar iki çeşitti. Ya bu şekildeydi ya da bakın max split diye key değerini verirsin, bir de anahtar Anahtarı verdikten sonra değer, yani value değerini verirsin. Anahtar değer şeklinde de gönderebilirsin argümanı. Şimdi ben bu uyarıyı niye aldım? Bakın bu bir hata değil. Çünkü çalıştı. Bakın şuraya dikkat edin. Bakın bir parça, iki parça, üç parça. Fakat bana yine bir uyarı verdi. Çünkü dostlar, Python 3.12 sürümüyle artık anahtar değer şeklinde girmen gerek diyor bana. Niye? Çünkü o kadar parametre var ki artık şu gördüğünüz function'lara ikide bir parametre ekliyorlar her yeni sürümde. Artık işler birbirine karışmaya başladı. Bu yüzden kodun okunulabilirliği için buradaki 2'yi hangi argümana verdiğini belirtmen lazım. Çünkü adamlar split diye bir function oluşturmuş ya. Artık oradaki parametre sayısını arttırıyor. O yüzden sana diyor ki sen en iyisi burada key value şeklinde gir. Key value şeklinde ki daha doğru olacak. Bakın Python'ın yeni sürümünde artık bu uyarıyı veriyor bana. Diyor ki pozisyonel argüman kullanma diyor. Çünkü diyor benim için artık bu kullanım daha mantıklı olacaktır diyor. Bu kullanıma geç diyor. E tamam dedim, ben de maksimum split, yani maksimum bölmeyi şu şekilde vereceğim. Bakın uyarı gitti, gördünüz mü? Ya Python'da pozisyonel argüman kullanımı gitgide azalıyor. Çünkü her yeni sürümde yeni argümanlar ekleniyor. Çok fazla argüman var. Bunun karışıklığın önüne geçmek için key value mantığına geçmemizi istiyorlar aslında. Olay bu şekilde. E peki gördüğünüz gibi 3 parçaya bölmüş olduk. Sadece 2 kez böl demiş olacağım. Veya bir kez böl deseydim ne olacaktı? Bakın sadece hello'yu bölecekti. Diğer tüm kısmı ikinci listin ikinci kısmına atacaktı veri olarak. Peki başka ne var? Bakın sub metodu var. Desene uyan yerleri başka bir metinle değiştirir diyor. Gerçekten de yaptığı şey bu. Sub function'ı eşleşmeleri seçtiğimiz metinle değiştiriyor. Her boşluk karakterini mesela hyphen işareti bırakabilir miyiz? Bence bırakabiliriz. Şimdi bakın ben diyorum ki sub diyeceğim tabii ki. Şurada sub metodunu çağıracağım. Diyeceğim ki boşlukları gördüğün yere şu şekilde hyphen, tire işaretini bırak diyeceğim. Hyphen'larımı bıraktım. Şimdi şuradaki max split olayını artık kaldırıyorum. Buna gerek yok. Gördüğünüz gibi boşluk gördüğü yere hyphen atıyor. Gördünüz mü? Boşluk gördüğü yere hyphen, boşluk gördüğü yere hyphen, boşluk gördüğü yere hyphen atmış. Şunu sileyim. Çok da hoş durmuyor. Peki parametre vererek değiştirme sayısını kontrol edebilir miyiz? Ya kardeşim işte şu kadarını değiştir diyebilir miyiz? Onu da diyebiliriz. Mesela şunu diyebiliriz. Bakın ben yine aynı hatayı yapayım. Bakın 2 diyeceğim buraya. Bakın Python yine beni uyaracak. Ya diyecek ya count'u kullansana ya diyor. Anahtar değer kullanırsan pozisyonel argüman kullanmandan daha mantıklı olacak benim için diyor. Çünkü yeni sürümlerimde benim için biraz karışıklık oluyor diyor. Evet yine çalıştırıyor ama bu uyarıyı veriyor. Bakın o yüzden ben diyeceğim ki count adındaki şu key değerini ver, 2 ver. Bakın bu ne demek? Sadece iki tane boşluğa hyphen'ı yap. Bakın diğer boşluklara hyphen uygulamadı, gördünüz mü? Sadece iki tanesini uygula diyebilirim. Veya sadece bir tanesini uygula diyebilirdim. Kontrol edin. Sadece bir adet hyphen var. Diğerlerinde hyphen yok. Gördüğünüz üzere. Yani buna da biz karar verebiliriz. Bu da güçlü bir durum sağlıyor bizim için. Peki mesela ben Python'ı istemiyorum diyebilir miydim? İlla ki boşluk olmasına gerek yok. Her şeyi yapabilirsin. Mesela Python yerine PHP yapmak istiyorum. Bununla değiştirmek istiyorum diyorum. Şuna gerek yok artık.
Bakın, gördünüz mü? Hello Python yerine Hello PHP yaz. Gördüğünüz gibi değiştirme işlemi başarılı. Sub bu işin üstesinden başarılı bir şekilde geliyor. Unuttuğumuz bir şey var mı diye bakıyorum. Hemen bir kontrol edelim. Tamam. Match adındaki gördüğünüz gibi bir function daha var. Onu da gösterelim. Şimdi search her yerde arama yapıyor, değil mi dostlar? Search her yerde arama yapıyor. Metnin her yerinde arama yapıyor. Mesela ben Python'ı ara dediğim zaman şuradaki gördüğünüz metnin tamamında ben bunu arayacağım. Mesela şimdi ben diyelim ki şöyle Python'ı konumunu almak istiyorum bakın. 6 ile başlıyormuş, 12 ile bitiyormuş. Ben az önce ne dedim size? Şimdi siz burada result gelip start derseniz bunun başlangıç kısmını alırsınız dedi. Bakın 6. 6 ile başlıyor gerçekten. 12 bitişidir. Peki bitişi göstermeyi unutmuşum size. End'i oradan göstereyim. Bakın end de bitişi gösterir. 12. Gördüğünüz gibi 12'yi gösterecek. Şimdi bunu şöyle de göstereyim size. Span hem bitiş hem başlangıcı bir tuple olarak veriyordu gördüğünüz gibi. Bakın 6, 12. Başlangıç için start, bitiş için end metotlarını kullanıyoruz. Neyse, bunu da unutmuşum. Hiç olmazsa aklımıza geldi. Bunu da aradan çıkarmış olduk. Peki match metodu ne yapıyor? Bu bir regular expression kullanarak bir metnin başında eşleşme arıyor. Yani sadece ilk karakterlerden itibaren uyan kısım varsa eşleşiyor. Yoksa da none değerini veriyor. Bakın ben Python'ı her yerde arayabiliyorum. Gördüğünüz gibi bakın. Buradaki string içerisinde her yerde. Fakat ben eğer match dersem mecburen artık string'in başında arayacağım. Match. Match'in böyle bir özelliği var. Şimdi ben buna hemen group diyeyim. Aradığım şey var mı yok mu bana getirsin. Hemen bir bakalım. Şimdi bakın hatamı aldım. Hatamı aldım. Bana diyor ki böyle bir şey yok. Niye yok? Çünkü gerçekten Python metnin başında değil. Metnin başında ne var? Hello var. Bakın sadece H harfini de girebilirdim. HE'yi de girebilirdim. HEL'yi de girebilirdim. Fark etmez. Sadece string'in başında varsa bana getir. Bakın string'in başında var. Hello var. Veya illaki bu olmak zorunda değil. Bakın hell'i getireyim. Bakın onu da getirecek. Çünkü gerçekten string'imin başında H, E ve L harfleri var. Yani anlayacağınız match sadece başta arama yaparken search tüm string'in içerisinde arama yapar. Böyle bir fark var. Bunu da size göstermek istedim. Peki bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders regular expression'larla ilgili örneklere geçeceğiz. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.